Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alper. Ee, bugünkü konumuz yanıklar. Yani güneş yanıklarına karşı neler yapabiliriz aslında. Ee, niye böyle bir şey çektim? Çünkü şu an cidden acayip derecede yanıyorum. Cildinizi yanan kısımlarına asla krem falan sürmeyin. Çünkü kremler e, tedavi etmek yerine daha fazla zarar verebiliyor. Hatta daha fazla böyle yanık oluşmasına sebep olabiliyor. Hani yanın, yanığın seviyesini arttırabiliyor. Biliyorsunuz yanıklar seviye seviye oluyor ve güneş yanığı seviyesinden daha fazla ileri bir seviyeye gidebilir. Bu yüzden krem lütfen sürmeyin. Elinize bir bez alın. Annenizin sarı bezleri olabilir. Bunu soğuk suya batırıp sonra vücudunuza kompres yapın. Yani e, küçük küçük hafif hafif baskı uygulayarak soğuk suyu e, yanık yerlerinize uygulayın. E, yanık yer, güneşten yanmış yerleriniz çok fazla kaşınır. Lütfen kaşımamaya özen gösterin ve e, lütfen ovuşturmayın ellerinizle. Yani bir şey yapmayın, üzerine bir, bir şey uygulamayın. Yani baskı uygulamayın. Ee, ve eğer su toplamışsa lütfen dokunmayın. Çünkü bu yaraların açılmasına ve daha fazla canınızın yanmasına sebep olur. Eğer canınız çok yanıyorsa asprin gibi bir şey kullanmanız da e, sizin faydanız olur ama bunu devamlı kullanmayın. Yani gece yatarken çünkü daha fazla temas ediyorsunuz, yatağa temas ediyorsunuz ve bu temastan dolayı çok canınız yanabilir. Bu yüzden asprin gibi bir şey kullanmanız e, sizin için biraz faydalı olabilir. Güneş yanıkları olmuş yerlerde su oranı azalır. Bu yüzden e, kolay iyileşmesi için ve sizin sağlığınız için bol bol suyu tüketmeyi lütfen unutmayın. Ve büyüklerimizin bildiği, hatta birçoğumuzun bildiği yoğurt. Eğer vücudunuzda yara yoksa e, yoğurt da sürebilirsiniz bu yerlerinize. Çünkü o bir tabaka oluşturur. Daha çabuk iyileşmesine olanak sağlar. Çok hafif nemli ve sizi daha fazla tahriş etmeyecek kıyafetler giymeniz çok önemli. Çünkü e, sürtün, devamlı sürtünme halinde olacağı için e, yaraların yani yara oluşmasına sebep olabilir. Hatta çok fazla canınızın yanmasına sebep olabilir. Bu yüzden daha bol, pamuklu ve e, hafiften nemli bir kıyafet giymeniz sizin için daha iyi olacaktır. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videomu beğenip paylaşırsanız da sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.